Arkadaşlar biz bugün Mert'le bil bakalım oynayacağız. Gözleri kapalı. Ben gidiyorum. Şu an gözleri kapalı. Buraya koyacağım.
Teşekkürler.
Mert, şimdi ben koydum anneciğim bunu buraya, tamam mı?
He?
Şimdi açıyorum gözünü. Aç kendin gözünü. Tamam. Elini şimdi sok.
He.
Yanlardan sokacaksın. Hayır öyle yan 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 var ya, yuvarlaklar. Orada içine sok. Ne olduğunu tahmin et. Ay almadan ya, almadan. <laughs> Biber. Tamam, bu sayılmıyor ama, tamam mı? Diğerlerini getiriyorum. Tamam mı? Bekle.
Tamam.
Evet, sıra bunda. Mert arkasını döndü. Bak Çınar, gördün mü? Dönebilirsin, dönebilirsin. Elini şimdi sokacaksın içeriye. Çıkartmadan tahmin et.
Söyle.
Ne?
Söyle.
Evet, fasulye bildin. Sıra bunda. Brokoli. Gidiyoruz. Evet, Mert kapattı gözünü ama asla açmıyor arkadaşlar. Çınar bak. Tamam mı? Mert, koydum, bakabilirsin hadi yani. Ay. Tahmin et.
Ee, tabii ki.
Evet, ne tabii ki.
Bilmiyorum.
Söyle hadi.
Hmm, çok zor bir şey ya.
Zor bir şey mi?
Şuna sen çok
Zor bir şey mi?
Evet sen. Yapacak olan elma mı?
<laughs> Nasıl elma ya o? Hadi.
Yapıyor var. Mantar.
<laughs> Yok, mantar değil. <laughs>
Ben de.
Hadi. Hadi.
Ee, Brokoli.
Evet, Çınar bildi abi. Brokoliyi de bildi. Ay bu da ağırmış. Mert, gözünü kapattın mı?
Evet.
Tamam.
Koyacağım bunu.
Bak Çınar. İlk önce Çınar'dan onay alıyoruz. Tamam mı Çınar?
Ben de.
Şimdi.
Ay!
Tamam. Bak bakalım.
Aa, sahibi değil ya.
Sen hiç korkmuyorsun he.
Evet. Sebzeler.
Sebze, evet. Tamam, sebze olduğunu bildin.
Evet ama
İsmini?
ıslak. Ama Şey.
Evet hadi hadi.
E, şimdi anladım.
Ne?
Tabii ki. Karnabahar.
Ne?
Karnabahar.
Ya sen nasıl biliyorsun ya?
Aa vallahi karnabahar.
Arkadaşlar çünkü Mert bunları çok seviyor.
Anne sıradaki ne var?
O yüzden de biliyor. Sıradaki bakayım geliyorum.
Kapattım.
Evet sıradaki gidiyorum. Gözünü kapat.
Kapattım.
Evet Mert arkasını. Çınar sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyormuş?
Dur şimdi. Mert geldim.
Tamam.
Açabilirsin.
Üzüm.
Ya hemen bildim üzümü. <laughs> Üzüm.
Üzüm tabii ki üzüm.
Evet çok seviyorsun.
Gözlerini kapat.
Mert gözünü kapat. Bu sefer Çınar getiriyor.
Kapattım.
Tamam. Çınar koy içine. Koy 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 koy. Yaklaştır. Heh. Tamam. Hadi aç bakalım. <laughs>
Aç.
Ya Çınar her şeyi biliyor abin ya. Hadi götür onu Çınar, şimdi başka bir şey getireceğiz.
Gözlerini kapat.
Mert gözünü kapat, geliyoruz.
Kapattım.
Çınar bana yardım ediyor arkadaşlar. Koy Çınar. Çınar da kendine sandalye koymuş. Hadi bakalım. Allah. Düştü sanki Çınar. Tamam mı? Söyle abine.
Ben bilirim.
Ya, ya, ya her şeyi biliyorsun ama.
Biliyorum.
Ya ama bu haksızlık.
Siz
Bakalım zor bir şey getireceğim, tamam mı? Hadi bakalım.
ben onu bile o kadar basit mi? Gözlerini kapat.
Geliyoruz Mert, gözünü kapat. Tamam. Çınar sessiz. Çabuk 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 çabuk. Pıtı pıtı pıtı. Koş koş koş.
Açayım mı? Aç. Salatalık.
Ya, ya salata sen nasıl biliyorsun ya? Ya sen bizi mi görüyorsun?
Ya.
Aa, her şeyi tahmin ediyor ya.
Gözlerini kapat.
Mert gözünü kapat, geliyoruz.
Kapattım.
Çınar yavaş. Ay Çınar, Çınar yavaş. Çınar nereye attın ya?
Ne yaptı?
Aa düştü. Tamam açabilirsin.
Elma.
Ya <laughs> Çınar abi hep biliyor ya.
Evet.
Mert gözünü kapat, geliyorum.
Kapattım.
Evet tamam. Çınar sana küstüm.
Ben.
Sen baktın mı?
Yok.
Sanki gördüm.
Yok.
Tamam hadi o zaman bak bakalım neymiş.
Ee, ah bu ne?
Ee, önce
Neymiş?
ee, ee, biliyorum.
Ay. Ay.
Kaç
Ne adı? Hadi söyle.
Ee, ayağım sen sana ee, çok zor ya.
<laughs> Ne?
Halva.
Hadi bak ya, biliyor ha. Çünkü niye arkadaşlar biliyor musunuz? Oy yedi. Çünkü bunlar hep Mert'in sevdiği şeyler. Çınar yiyecek mi? Tamam. Bir tane Çınar kaptı. Hadi götür.
Ben kapattım gözümü.
Kapat gözünü, geliyoruz.
Kapattım ya.
Tamam. Bunu bilemeyeceksin kesin. Hadi.
Bilmiyorum.
Çınar bırak. Çınar bırak artık.
Ama hala kapalı.
Tamam hadi bak bakalım.
Anne bu ne? Ee, ay çok zor. Böyle. Böyle. Çikolata.
Ne çikolata?
Ee,
Ne çikolata?
ee,
Emin misin yani diş, diş macunu da olabilir.
this one.
Bakma.
This one. Bunun altı böyle yuvarlak, bu da böyle. Bunun şey de böyle. Bu da böyle. Çikolata. Çikolata. Bildim.
Kabul ederim mi Çınar?
<laughs>
Tamam, çikolata bildin.
Ana bunun kapağı yokmuş gibi bunun şeyi varmış ya.
Tamam, geliyoruz şimdi, bekle.
Ben gözünü kapat.
Hadi bakalım Çınar. Çınar sence bilecek mi?
Bileyim bunu da.
Hadi bakalım bil de görelim.
<laughs> Bileyim ki şimdi. Aç! Açayım. Dondurma küle.
Ya, ya her şeyi biliyorsun ama.
Bileyim.
Ya sen görüyor musun? Ama görmüyorsun da.
Yok, gözümü kapatıyor. Hemen tanıyorum.
Evet, her şeyi tanıyor arkadaşlar Mert çok zeki ya. Hadi. Mert gözünü kapat.
Çıkaracağım.
Kapattın mı?
Neci?
Hadi koş. Götür.
Neci?
Tamam ye hadi. <laughs> Çınar dayanamadı. Tamam hadi götür. Dikkat et.
Geldim.
Geliyoruz. Geldik. Ay sen dondurma külahı mı yiyorsun Mert?
He?
Tamam bakabilirsin.
Ah.
Yekli seksen. Çikolata.
Ya ama ya. Ya var bakacağım, kontrol edeceğim bakalım sen bakıyor musun bakmıyor musun?
Ya ben bilmiyorum.
Evet. Gözünü kapat Mert.
Baktım.
Geliyoruz. Yani ben geliyorum. Çünkü Çınar burada abur cubur yiyor.
Bak bak bak.
Ben koyacağım. Bakıyorum arkadaşlar, buradan görünmüyor. Bakalım Mert. Arkadaşlar bakın Mert böyle bekliyor. Aferin sana Mert. Teşekkür ederim. Şimdi bakabilirsin hadi. Sok ellerini. Hadi onu da bil bakalım hadi. Hadi bil bakalım. Kokluyor musun? <laughs> Kokuyor mu? Kokmuyor. Kokusundan tanımaya çalışıyor ama.
Kaka gibi.
Oy saçmalama.
Anne ya.
Ne ya?
Baktım ama tanıdık değil ya.
Ya.
He? Sayı ama yumuşak. Yağlı.
O zaman bunu bilemedin.
Evet.
O zaman söylüyorum. Kayısı.
Kayısı.
Evet, kuru kayısı. Tadına bak. <laughs> Tamam, geliyorum. Biz çok eğleniyoruz arkadaşlar. Umarım siz de eğlenirsiniz. Mert geliyorum, gözünü kapat. Hadi bakalım. Bunu bilebilecek mi sizce?
Ben çok basit.
Çok basit. Yine kontrol ediyoruz. Mert yine böyle. Tamam. Aa, Çınar. Çınar arkada ne yapıyorsun? Tamam. Mert şimdi bakabilirsin. Ay yavaş ya. <laughs>
<laughs>
Açsana gözünü.
Bu ne ya? Taş gibi.
<laughs> Bakmayacaksın.
Bu ne ya?
Bakmadan. Bakmayacaksın.
Görmüyorum ki.
Göremezsin zaten. Görme diye onu yaptık.
Bu armut,
Yok canım, ne armudu.
elma, portakal, avucu var.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ee,
Bilemedin mi?
e, ana patates.
Bakma. <laughs> Baktın. Bu sayılmıyor ama baktın.
Evet.
Mert geliyorum, gözünü kapat.
Kapandı ya.
Tamam olsun, ben söyleyeyim. Çınar. Geldim. Tamam sen koy hadi. Tamam bakabilirsin Mert. Hadi. <laughs> Söyle.
Biliyorum.
Yapıyor.
Ne?
Ayı.
Ne?
Hayır.
O ne be?
Hayır. Patlı.
Patlıcan mı? <laughs> Patlıcana mı benziyor Mert?
Ha. Ayı bebe.
Acı biber de değil.
Ayı bebe ayı.
Değil. Bilemedin mi? He?
Soğan.
Soğan mı? Ya bildi soğan arkadaşlar. Bak soğan, evet. Doğru bildin. Bak.
Soğan.
Evet soğan bildin.
Bu anda yemek yapıyor.
Evet yemek yapılıyor. Oy.
Ne düştü?
Gözünü kapat Mert.
Kapattım.
Bakalım bunu bulabilecek mi? Geldim, bakabilirsin. Ya eğilmeden.
Ayıcık.
Hayır.
Kaplan.
Evet kaplan.
Oyuncak kaplan.
Evet. Ay.
Basket.
Hop. Evet arkadaşlar. Son bil bakalımla bitireceğiz. Bakalım bulabilecek mi? Mert kapat gözünü.
Kapattım.
Geliyorum. Mert bak bu son, tamam mı? Sonra bitireceğiz bakalım bu oyunu. Bunu bilirsen bu da sizin olacak. Sizin ödülünüz, tamam mı? Tamam, bakabilirsin. Hadi.
Şemsiye.
Hayır.
Ee,
Bilirsen sizin olacak. Bakmak yok.
dondurma.
Ne dondurması?
Yekti sakat olsun.
Evet bildin, bildin.
Yeah.
Evet arkadaşlar, bil bakalımın bugünlük sonuna geldik.
Çıray.
O zaman bir sonraki bil bakalımda görüşürüz.
Ana pembe.
Evet güzelmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz. Hoşça kalın. Çınar. Bay bay hadi.
Baba.